Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 11 adet, 10 adet pardon, 10 adet jumbo getirttireceğimizi söylemiştim. Yavru arkadaşlar. Bunların bir kısmını arkadaşlar hem üretimhanemizde yedek oyuncu olarak kullanacağız, hem de bir kısmını sahiplendireceğim. Videonun devamında sahiplendireceklerimi gösterebilirim veya sadece tanıtım da yapabilirim. Tam belli değil. Ama muhtemelen yaparız yani güzel bir şekilde bir şeyler. Instagram'ı takipte kalın arkadaşlar. Instagram'da hikaye olarak atarım puanla beraber. Çünkü puan fiyat anlamına geliyor bildiğiniz gibi. Sosyal medyada fiyat veya herhangi bir şey yazmak yasak olduğu için bunu da o yüzden yani puan yazıyorsa orada fiyattır. Yani bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Gayet güzel hayvanlar ve de şöyle söyleyeyim, tertemiz bir insandan ve tertemiz bir yerden geliyorlar. Zaten kendime de ayıracağım yani. Hani o yönden bir şüpheniz olmasın. Bakalım. İnşallah güzel bir video olur. Güzel bir yorum ve güzel bir like atmayı unutmazsanız hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Ve web sitemize de uğramayı unutmayın. www.karadenizpet.net. Muhabbet kuşu olsun veya birçok kanatlı hayvan için çoğu ürünü bulabileceğiniz güzel bir alışveriş web sitemiz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce bize bu güzellikleri sahiplendiren Murat abimize çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda hem Karadeniz Pet sayesinde tanıştık, hem de aynı zamanda Facebook'ta falan da yine aynı şekilde arkadaşız. Zaten Facebook'ta gördüm, paylaşmıştı. O şekilde alım yaptım. Murat abimize de buradan çok selamlar söylüyoruz. Ve tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Öldüm bittim. <laughs> Saat yani en kötü şartlarda gece 1 vardır. Şu anda gördüğünüz gibi şuraya kadar geldik. <laughs> Ortalarından yaptım. Araya bir bant çektim. Bantın üstüne ledi koydum. Ledin üstüne bir daha bant çektim. Ve de gördüğünüz gibi bence gayet iyi oldu. Yani farkı görüyorsunuz. Gayet iyi yaptım bence. Hiç şey yapmayın yani. Sesinizi solunuzu çıkartmayın. <laughs> Gayet iyi yaptığımı düşünüyorum yani. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Sonra şu yukarıları tekrar hallettim. 10 çiftli bunlarda. Yani trafo herhalde şurada biter muhtemelen. Bir trafo daha alırız gibime geliyor. Sonra buraya falan geçeceğim. Yarın muhtemelen şu kesin biter gibime geliyor ama bilmiyorum. En üstte yapar mıyım bilmiyorum. En üstte gerek yok herhalde yani ama bilmiyorum. Belki güzel durmazsa, şöyle video bütünlüğünü bozarsa tekrar yaparım. Yani aralardan kablo falan çektim. Sonra onları en son arkaya iteceğim. Kanaldan geçireceğim. Olayları bitecek bunların. Yani inşallah onlar da bana saygılı ve sevgili bir şekilde burayı <laughs> bozmazlar, yemezler. Şimdi gelelim videomuzun konusuna arkadaşlar. Bir önceki videoda demiştik ki şeyimiz gelecek.
Jumbo kuşlarımız gelecek. Ve geldiler arkadaşlar. 10 adet geldi. Bunları sahiplendireceğiz. Ve kendi kümesimize de ayıracağız. Şöyle göstereyim. Instagram'da bunu mesaj olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiğiniz kuşları. Şimdi bir şurada bir tane var gördüğünüz gibi. Kuşları gösteriyorum. Bakın göstermediğimi çekip atmayın. Çünkü benim damızlığa ayırdığım, gidip şunu çekip atmayın yani şovu. Burada bir tane bu şekilde var. Burada yine aynı şekilde var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra bir onun yanında var, bir de bir onun yanında var gördüğünüz gibi. Şu ikisi herhalde dişiye dönebilir. Şu anda cinsiyet veremiyorum çünkü dönüyorlar arkadaşlar, küçükler. Şu erkek ama muhtemelen gri olan. O. <laughs> Evet. Sallayınca düştü. Buradaki yine aynı şekilde grimiz var. O daha demin gösterdiğimiz mi yoksa onun diğer yanındaki mi bilmiyorum. Evet, bu birazcık böyle tam ele alıştırmalık gibi duruyor. Böyle biraz safça. Bakalım safça mı? Evet, safça. Alo. Evet. Ondan sonra burada var arkadaşlar. Şunlarımız var yine gördüğünüz gibi. Bunların arkadaşlar fiyatlarını YouTube'da bildiğiniz gibi YouTube'da tamamen amacımız görsel. O yüzden belki buradan daha kolay bir şekilde sahiplendirebilirim ama yapmayacağım. Bana etik gelmiyor. Çünkü buranın amacı benim için görsellik. O yüzden Instagram adresimizi takip edin. Bunu da şimdi şey diyeceksiniz. Aa, Instagram'ı takip ettirmek için yapıyor falan. Alakası yok. Takip etmeden de soru sorabiliyorsunuz. Ben sadece kaçırmayın diye arkadaşlar. Kuşların vasfını görüyorsunuz arkadaşlar. Yanında bir şov jumbo var. Yani yine bir şov jumbo'ya göre gayet iyi bir jumbo kuşlar diyebilirim sizlere. Gayet güzel kuşlar. Kuşlarımız geldi. Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar bir de yavrulu yumurtalı ve bir de yumurtaları dolu olan iki takım alacağım jumbo. Yani gayet onlar da güzel olacaklar. Emin olabilirsiniz. Belki onları da hani yer kalmazsa takım olarak sahiplendirebilirim. Bilginiz olsun. Çünkü şu anda zaten şeyimizi hallettik biz. Yani kafeslerimiz doldu zaten. Her türlü doldu. Beşli papağanlar gelince buradan da eşe atacağımız bir sürü var. Yani artık salma da eski haline gelmeye başladı. Ama dediğim gibi onları sahiplendireceğiz. Biz kendimize ayıracağız yedek oyuncu. Ondan sonra sahiplendireceğiz. Şimdi bir çift zaten geldiği için iki çift. Belki onları ayırıp bunların hepsini sahiplendirebiliriz. Veya buradan bir takım ayırıp orayı geri sahiplendirebiliriz. Bir şeyler yapacağız artık. Şovda gördüğünüz gibi oyun oynuyor.
Aşırı derecede seviyor. Böyle ters dönüp böyle değişik değişik hareketler yapmayı çok aşırı derecede korkuttu beni ilk seferinde. Gerçekten can çekişiyor zannettim yani. Hani bayağı bir skandal ama bak şimdi oyun oynuyor. Kalk lan, kalk. Çabuk. Asker. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu arada ilk Japones yavrumuz yuvadan düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğik baş bu şekilde. Yani kanı gayet güzel ve kuşumuzu şöyle alayım ben size rengini göstereyim. Gel bakayım. Gel aslanım gel. Evet, erkek sahiplendirilecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü normal düz painted tarzı Japones beslemeyeceğim. Dediğim gibi artık kuşlarımızı biraz daha üst vasıfa çıkaracağız. Fenerli kardeşlerim için güzel bir kuş olabilir. <laughs> Bunu da yine aynı şekilde hikayeden veya bana direkt mesaj olarak atabilirsiniz arkadaşlar ama görmeyebilirim. Çünkü gerçekten aşırı derecede yoğunum. Bu kafası gittikçe düzeliyor arkadaşlar. Bu kuşun Japones kuş için iyi bir şey. Bunu önceki videolarımda da bahsettim. Yani kanının ağır olduğunun, yani kanının sağlam bir Japones kanına, kan hattına sahip olduğunu belirtiyor. Sizlere bilginiz olsun. Japones kuşları diğer muhabbet kuşları gibi böyle evinizde alıp uçurmak için veya işte ne diyeyim ben size arkadaşlar, hani elinize alıp bir evcil hayvan gibi olmasını beklemeyin. Evet, olur mu? Olur ama şöyle söyleyeyim size, yani bunlar için gidip jumbo alabilirsiniz. Şov kırığı alabilirsiniz ama bunlar biraz daha kafes kuşu. Çünkü genleriyle oynanmış ve gördüğünüz gibi ağır kuşlar. Japoneslerin hepsi o şekilde böyle zaten titrek kafa veya işte böyle çap çup beyni olan <laughs> kafası olan kuşlar her türlü arkadaşlar Japoneslerde tutulur. Bakın. İşte bunun adı, yani ben onu oraya bak çiftleşsin, yumurtlasın, <laughs> yavrulasın diye koyuyorum. <laughs> Şerefsizin yaptığına bak ya işte. Yani gel de bunu şimdi yeme. Bunu ısırma. Şuna bakar mısın ya? Adam bildiğin oyun oynuyor ya. Ne yapıyorsun kızım sen? Kızım. Şşt, çabuk geç. Çabuk. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. He. Bu arada LED efsane olmamış mı arkadaşlar ya? Bence çok iyi oldu. Harbi harbi çok iyi oldu. Çok iyi gösteriyor. Yani böyle arkadan falan vurması bildiğiniz gibi kamerayı bozuyordu. Ve şu an efsane yani. Harbi harbi efsane.
Ya ben çok beğendim. İnşallah yemezler yani. Gayet hoşuma gitti. Bak, azarı yedi, nasıl yuvaya gidiyor görüyor musun? Bunlara bazen böyle kızacaksın. Şaka yapıyorum bu arada. <laughs> Ya sakın yani kuşlara gidip bağırıp çağırmayın benim yüzümden. Ondan sonra uğraştım. Evet, forpuslarımız da arkadaşlar sürekli orada oynaşıyorlar. O sol köşeye tutunuyorlar. Ama yuvaya falan giriyorlar bu arada. Yuvada falan gördüm. Şu anda bir cennet papağanlarımız yuvaya girdiğini görmedim. Ama bunların da araları bayağı iyi. Sevdalarımız da artık yuvayı bitirdi gibi bir şeyler yani. Diktiler binayı. Bu ara palmiye ağacına gelen zamlardan dolayı biraz yavaş dikildi ev. Evet, birazcık geç çıktı dişi sanki. Ondan şüphelenmeli miyiz? Yok. Daha önce şüphelenmemeliyiz ama nefes alışverişleri ve kuyruğundan eğer ki muhabbet kuşuyla aynıysa yumurta çok yakın diyebilirim. Bize yakın olan muhtemelen dişi. Yani anlayanlar varsa tabii ki yorum olarak yazabilir. Ama dediğim gibi nefes alışverişleri ve kuyruk titremesi muhabbet kuşuyla aynıysa geldi geliyor.com. <laughs> Bu arada dişi şovumuz da yine aynı şekilde yuvada yatmaya devam ediyor. Daha çok vakit geçiriyor. Hadi bakalım inşallah bir kıpırdanmalar başladı. Gayet iyi gidiyor her şey. Ben de gerçekten bayağı bu ara onlara da işte onların kafeslerine, yemlerine falan filan bayağı bir uğraşıyorum. İnşallah onlar da emeklerimizin karşılığını verecekler. Bakın veriyorlar şu an. <laughs> Şimdi bak gidecek orada ters dönecek. Oyunlar oynuyor. Lan beni delirtti ya. Bak gördün mü? <laughs> Ya tam bir şerefsiz ya. Kız. Şşş, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Şşş, çabuk. Çabuk yuvana. Yuvana çabuk. Hemen yuvana gidiyorsun. Hemen. Çabuk lan. Çabuk. Bak bak bak. Şuna bir bak. Şuna bir bak. <laughs> Şöyle bir nazar değmesin diye sultanlarımızın yuvasına vuralım. Diğer yuvaya, evet. Bir de şu yuvaya da bakalım. Bu yuva da yumurtlayacak galiba. Çok yatıyorlar. Ya da yumurtlamış da olabilir mi? Daha önce gelmemiş ama burada gelecek. Bayağı bak. Şunlar da böyle burayı kezliyorlar. Yavrularımız büyümeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi.
Bunlara da artık elle beslemeye falan filan başlayabiliriz. Ama dediğim gibi ilk önce işlerimi halletmem gerekiyor. Yani burası çünkü çok yoğun. Hem bu ışıklar falan filan. Bak gördün mü ne kadar fark ediyor. Acayip fark ediyor yani. Bir şuraya bak, bir şuraya bak. Ben bir harikayım ya. Yapıyorum bu işi yani, biliyor musun? <laughs> Bu arada onlu çip de gerçekten bayağı iyiymiş. Yani hani 3 çipli değil 10 çipli. Bayağı iyi aydınlattı. Şimdi buraya da projektörler gelince artık burası resmen hani şeye döner yani, süzgece döner, böyle her yerden bir ışık girer. İnşallah güzel olur. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın ve www.karadenizpet.net adlı muhabbet kuşu ve kanatlı hayvan alışveriş web sitemize uğramayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.